It's getting hotter. The beat is louder.
Aa! Evet sevgili seyirciler, ben Taşkın Takışmak. Bundan sonra aklımıza takılan yaşamsal, aşksal, parasal her türlü soruyu bana soracaksınız. Artık sokakta halkın nabzını tutuyorum. Stüdyoya kapanıp da balya balya para kazanmaya tövbe dedim efendim. Sokaktayım artık. Türk halkının nabzını tutuyorum. Evet, şimdi Nişantaşı'ndayız. Bir sürü manita var. Evet efendim, halka gideceğiz. Halka soru soracağız bakalım. Kafalarına takılanlar neymiş?
The beat is louder.
Kayıtta mıyız? Lan söylesenize. Evet sevgili seyirciler, şu an Nişantaşı'nda bambaşka bir vatandaşımıza mikrofonu uzatacağız. Bakalım kim? Oo, hanımefendi selam.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyi, evet demeyeceksiniz. Nasılsınız?
İyiyim.
İyi misiniz?
İyiyim.
İyi, evet mi dediniz? <laughs> Şaka yaptım. Evet efendim. Şu sıralar kafanıza takılan ne gibi bir soru var? Acaba bununla ilgili bize bir şey söylemek ister misiniz? Taşkın Takışmak ben. Bundan sonra aklınıza takılan her soruyu cevaplayacağım. <laughs>
Aslında tam size e, göre bir sorum var Taşkın Bey. Kariyerimin şu an kariyer basamaklarımın başındayım ve çok hırsla yükselmek istiyorum. Hatta bunun için müdürümü boğabilirim bile o derece. E, ne yapabilirim acaba? Biliyorsunuz yani ekmek aslanın ağzında bayağı zor.
E, isim neydi?
Melisa.
Melisacığım seni uğurluyoruz. Yorumunu yapacağım. Seyredersin ekrandan. <laughs> Evet sevgili seyirciler, Melisa Hanım diyor ki kariyer basamaklarını çok hızlı tırmanmak istiyorum. Acaba ne yapmam gerekiyor? Efendim bir kere müdürün yürüdüğü yerlere sabunlu su döküyoruz. Kafasını gözünü patlatmasını sağlıyoruz. Ondan sonra efendim şirket içinde hizipçilik yapıyoruz. Dedikodu. Dedikodu asla vazgeçmeyeceğimiz bir şey. Dedikodu yapıyoruz. Ondan sonra efendim herkesin kuyusunu kazıyoruz. Acımadan ekmeğinden ediyoruz. Sonrasında da biz müdür oluyoruz. Diyoruz Melisacığım seni diye öpüyorum. Bakalım yepyeni kişimiz kim olacak?
Dancing in your eyes. I want your body.
Biraz evvelki hanımefendiyi gördük. Hanımefendi telefonunda çok önemli bir görüşme yapıyordu. Adeta dış dünya ile bağlantısını kesmişti. İşte buna telefon travması diyoruz. Telefon travması genç hanımlarda sık görülüyor efendim. Telefon sağ ele yapışıyor, bir süre sonra deriyle buluşuyor ve vücudun bir uzvu oluyor efendim. Telefonu şarja taktıklarında da telefonu böyle tutuyorlar efendim. Çünkü telefon artık elden çıkmıyor. Biraz evvel gördünüz, Allah korusun efendim. Türk halkında en sık rastlanan sorundur efendim.
Ooh,
Evet sevgili seyirciler, şimdi çok emektar kardeşlerimizden birini, bir magazinci kardeşimizle karşılaştık. İsim neydi yavrum? Emrah. Emrah mı? Ulan Emrah, sen benim sesimi mi taklit ediyorsun? Tipsiz. Evet, magazincilerin de kanayan yarasına parmak basıyoruz efendim. Taşkın Takışmak bu soruna da el atıyor. Emrah'a soralım bakalım. Emrah'ın derdi neymiş?
Nişantaşı'nda hava soğuk, iş yok.
İş yok dediği de efendim şuradan bir Nurgül Yeşilçay ya da efendim jipiyle bir Kenan İmirzalıoğlu geçmiyor. Bununla ilgili ne yapabiliriz diye soruyor. Efendim ne yapabiliriz? Efendim Nurgül Yeşilçay'a bir mesaj atabilirsin. Dersin ki Nurgülcüğüm, set sabah sekiz Nişantaşı. Nurgül de burada dizi çekimi var. <laughs> Lan magazincilere de sevgim sonsuz. Evet sevgili seyirciler. Bam. Evet gördünüz, halk bizde kenetlenmeye çalışıyor. Allah muhafaza. Şu bıyıklı gitti mi lan? Yok, kaç kaç Emrah. Erdal Beyciğim hoş geldin. Kafamıza şu sıra takılan soru ne?
Bu küresel ısınmaya çok takıyorum Taşkıncım ben.
Efendim küresel ısınma dediğimiz şey yok. Küresel ısınma diye bir şey olmaz. Sadece ısınanlar havadır. Efendim birazcık koltuk altı deodorantını, bir de sinek ilacını azalttık mı hop havalar mis gibi olur. Tamam mı koçum?
Tamam abi.
You better dance. Let's make a night.
Evet sevgili seyirciler, bu hafta Nişantaşı'nda halkımızın aklına takılan çok derin sorulara çare ürettik. Önümüzdeki hafta bambaşka bir muhitte bambaşka sorulara cevap bulacağız. Küçüklerimin gözlerinden, büyüklerimin ellerinden, güzel manitalarında, yanaklarından öpüyorum. Kestik değil mi? Oğlum bu Nişantaşı'nda çok fena manitalar var ha. Oo, sarışına bak. Ulan keşke danışanım olsa be. Of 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 of. Şşt, ben gidiyorum. Şey yapacağım, tamam mı? Face için adını almaya çalışacağım. Çi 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 çi.